Ölmemiş birinin aga, ben sana demiyorum.
Lan ölmedim ölmedim, ben site'daydım.
Sen o sen mi? Senin ben dübürüne balgam atayım. O bilgisayarını sikeyim.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Sus balgam atarım ha.
Adam ışınlanıyor önümde amına koyayım ya.
At abi.
Cengiz atıyorum flash'ını. Attım. Cengiz gelemiyoruz. Ölme. Bak pushlama bari, ölme. Konumunu koru. Cengiz öldü.
Site 2 site.
Oğlum bu ne lan? Hep flash yiyorum.
Bombayı.
İki tane CT var.
Cengiz, Cengiz.
Smoke atın amına koyayım. CT iki tane.
Cengiz geri dönüyorum.
Ben de dönüyorum.
Orta bak.
Flash.
Short geldi.
Ananı sikeyim.
Short geldi.
Cengiz vuracaksın.
Lan zıpla şuradan kaç amına koyayım bir. Bekle orada. Sağına biraz sağa çevir ha. Çok değil ha. Yarım yarım.
Erdem 5 saniye kala gir. Ya da 10 saniye. Ya da git kur CT bak.
Bekle.
Arkandan.
Ya ne geziyor orada ya?
Bismillah.
Tünele bak. Geldi lan.
Anam.
Helal lan. Sonuncu. Helal lan.
Of adam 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 adam.
Of dil duman.